Hani nerede Elif? Yok mu? 100 bin lira versen getireceklerdi. Denkleştiremedin değil mi? Hay Allah, neden? Para dileneceğin kimse kalmadı mı etrafında? O komiser eskisini de iyice sıkıp posasını çıkarmışsın ya Zeynep. Arabasını satmış herif. Ablası avaz avaz bağırıyordu. Altınlarını çalmışsın kadının, 40 bin lira borcun varmış.
Ödeyecektim ben ama ters gitti her şey.
Merak etme. Gönderdim ben paralarını. Şimdi ne kadar istediler?
Para falan istemediler. Ahmet, senin oturduğun yerde kızımız oturuyordu biraz önce.
Allah'ım sen bana sabır ver.
O kadar çok büyümüş ki. Ay çok güzel bir kız olmuş. Bu bakmalara doyamaz.
Şş, Zeynep, yapma bunu lütfen.
Ahmet, Elif'ti.
Neler oldu? Bir bir anlat bana en baştan.
Şimdi hani ben çatının tepesine çıkınca bir mesaj geldi ya.
Hı.
Tekrar mesaj attı. Ben de onun dediği yere geldim. Tam dediği saatte. Elif buradaydı. Ve konuştu benimle.
Allah aşkına Zeynep. Annesinden koparılan hangi çocuk yıllar sonra yanına gelir de oturup onunla sakin sakin sohbet eder? Güzelim. Zihnin artık sana oyunlar oynuyor.
Allah aşkına beni bir dinle. Onu kaçıran adamın babası sanıyor. Ben de zamanında onu doğurmuşum, bırakmışım. Adam öyle söylemiş. Adam ben seni kaçırdım diyememiş ya. Diyemez tabii haliyle.
Neden gitmesine izin verdin peki?
Başka çarem yoktu. Her şey pamuk ipliğine bağlı. Kızımızın ruh sağlığını koruması için adam ne diyorsa yapmak zorundayız.
Hangi ruh sağlığı? Zeynep sen ne diyorsun? Ruh sağlığı mı kalır o çocuğun bu saatten sonra?
Elif benden nefret ediyor. Olsun. Ona kavuşayım da nefret ederse etsin.
Elif falan deme artık şu çocuğa. Karşımıza bir çocukla çıkmadıkları kalmıştı, o da oldu. Hala nasıl düşüyorsun bu tuzaklara anlamıyorum. Sonra ne oldu? Ellerini kollarını sallayarak gittiler mi öylece?
Hayır gidemediler maalesef. O Sinan içgüzarı peşinden gitti kızın.
Beni aramadın, o herifi aradın öyle mi?
Şimdi şöyle oldu. O polisler gizli numarayı şey yaptı. Ekip otosunu adamın evine göndermişler. Adam da ekip otosunu görünce Sinan da ekip otosunu geri çekti.
Ha. Gizli numara bulundu. Adres tespiti bile yapıldı yani. Oho, operasyon çoktan başlamış. Sinan da başına geçmiş maşallah. Ben bilsem ne olur, bilmesem ne olur.
Ama sen kızıyorsun. Al işte bir kamyon laf ettin yine.
Bari şu herifin ağzını burnunu iyice dağıtsın da öyle teslim etsin polise Sinan. Yürü kalk gidiyoruz.
Ya çekiştirme. Nereye?
Eve. Can bekliyor. Halam da yaşayacağım demeye başladı. Sana da bana da çok kızgın.
Meltem hastaneden çıkınca ne olacak? İkisi aynı evde mi yaşayacak? Buna izin mi vereceksin?
Meltem falan yok artık.
Ha tabii yok. Meltem bırakır ya senin peşini. Ben çocuğumla o kadını aynı eve sokmam. Daha dün polise ihbar edecekti. Ne oldu? Ya Can yine öyle bir şey yaparsa, ya Meltem ona vurursa? Ha vallahi delireceğim ya.
Beni bir dinler misin lütfen? Meltem artık bizimle yaşamıyor. Kapandı o fasıl. Bitti. Hastaneden sonra doğru ablasına gidecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.